Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Rol aldığı dizilerle ünü Türkiye sınırlarını aşan ve dünya çapında geniş hayran kitlesi bulunan Burak Özçivit, önceki gün başkentin Daka'ya gitti. Bir markanın tanıtımı için ülkeye giden ünlü oyuncu hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaştı. Özçivit'in kaldığı otelin önüne gelen hayranları büyük bir kalabalık oluşturdu. Saatler boyunca Özçivit'i bekleyen hayranları ünlü oyuncunun dışarıya çıkmasıyla izdihama neden oldu. İzdihamdan dolayı polisler güvenlik duvarı örerken hayranları da Özçivit'le fotoğraf çektirmek için birbirleriyle yarıştı.